Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Mutlu bir hafta sonu geçirmenizi diliyorum. Bugün de kahvemi içtim. Sizlerin niyetine kapattım. Bakalım bugün fincanımız bizlere neler söyleyecek, neler fısıldayacak arkadaşlar. Şöyle açalım bakalım. Evet, şöyle tabağımızı alalım kenarıya. İçinde görebildiğiniz kadar şöyle sizlere de göstermek istiyorum arkadaşlar. Evet, şuraya bırakalım. Evet, yine odaklanarak, bolluk berekete odaklanarak geldim arkadaşlar. Siz de güzel enerjilerinizi gönderin bakalım. Ee, şurada ilk gördüğüm, bakın, bir uzun yola giden bir askeriniz var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Evet. Hmm. Onu yolcu edeceksiniz. Ee, sanırım bu bir akrabanız, tanıdığınız, yakınınız, çevrenizden birisi. Ee, en kısa zamanda hayırlısıyla gidip gelsin arkadaşlar. Vatani görevini yapsın inşallah. Güzel dileklerimizi de gönderdikten sonra sağlıcakla gidip gelsin dedikten sonra devam edelim. Bugün yine fincanımız karışık enerjiler. Görüyorsunuz arkadaşlar. Tekrar göstermek istiyorum. Ee, karışık enerjiler içinde yoğun arkadaşlar. Ee, kırgınlık, kızgınlık, öfke, sıkıntı, sorunlar gibi. Burada gördüğüm şu an, e, ilk gördüğüm şu an şu son haftalarda birilerinin sizin hakkınızda yaptığı dedikoduları kafanıza öyle takmışsınız ki ve sürekli dile getiriyorsunuz. Kendinizi ve yakınlarınızı çok üzdüğünüzü görüyorum. Kafanıza takmayın arkadaşlar. Yok sayın o insanları. Kim onlar ki? Yani onların seviyesine inip kendinizi kahrediyorsunuz. Değmez. Eskilerin hani bir lafı var ya, şimdi onu söylemek istiyorum. Yanlış hatırlamadıysam şöyle söyleyeyim. Ee, eskiler derler ki kör şeytanından bulsun diye bir lafları var, biliyor musunuz bilmiyorum. Ee, böyle devam ederseniz duygusal bir çöküş yaşarsınız. Onların dediği gibi boş verin gitsin. Kendi değerinizi, e, siz kendi değerinizi biliyorsunuz ve yakınlarınız e, biliyor. Gerisi boş zaten. E, siz güçlü olun ki hani tam tersine e, aşkta, evlilikte, iş, meslek, yani tüm yaşamınızda, tüm arzularınızı hayata geçirin, eyleme dökün. Onlar da yaptıklarından utansın arkadaşlar. Ee, yani öyle diyelim. Herkes hak ettiğini yaşasın. Öyle diyelim. Böyle insanlar maalesef ki hepimizin etrafında oluyor. Evet, devam edelim. Hafta ortası şurada arkadaşlarınızla gelecek günler için beraber gideceğiniz yeni planlar yapacağınız küçük bir seyahat, yolculuk gördüm ben arkadaşlar.
Size iyi çalışmalar diliyorum şimdiden. Hangi arkadaşımla genel kolektif bir açılım olduğu için, özel bir açılım olmadığı için hangi arkadaşlarımla enerjim tuttuysa siz uyanı özelinize alın arkadaşlar. Evet, devam edelim. Bir ay önce partnerinizle aranızdaki gerginlikler olmuş arkadaşlar aranızda. Bu sizi çok üzmüş ama karşılıklı empatiyle anlaşamadığınız konuları halledeceğinizi fısıldıyor, söylüyor fincanımız bizlere. Dedikten sonra devam edelim arkadaşlar. Ee, bu hafta sonu sanırım evdesiniz arkadaşlar. Hangi yine arkadaşlarımın enerjim tuttuysa e, hiç dışarı çıkmayı düşünmüyorsunuz. Hmm. Yani hiç dışarı çıkma yok gibi görünmüş. Şöyle doğru anlatmak istedim. Ondan durdum, odaklandım. Yarım kalmış biten işlerinizi halledeceksiniz. Ee, işinizi bitirdikten sonra da birkaç arkadaşınızı bir kahve içmeye çağıracağınızı ben görüyorum arkadaşlar. Davet edeceksiniz. Ee, şöyle gördüm, anlatmak istiyorum. O arkadaşlarınızdan çok değer verdiğiniz birisi e, ile ilgili duyacağınız habere çok şaşıracaksınız. O size duymadığınız kendi hakkında bir gelişme olmuş. Onu anlatıyor ve siz çok şaşırıyorsunuz arkadaşlar. Öyle diyelim ve hmm, devam edelim. Uzun zamandır bilinçaltınızı zorlayan, zihninizi yoran, e, hayallerinizi öteleyen, er, yani nasıl söyleyeyim, ya ertelemeye çalışan tüm kötü etkenlerden bu haftadan sonra kurtuluyorsunuz. Yani kısaca şöyle diyebiliriz. Uzun zamandır bilinçaltınızı zorlayan, zihninizi yoran, hayallerinizi öteleyen, erteleyen, ertelemeye çalışan tüm kötü yani etkenlerden bu haftadan sonra kısacası kurtuluyorsunuz. Gözünüz aydın arkadaşlar ve rahatlıyorsunuz. E, bu size çok yakın olan üç can dostunuzun desteğiyle olacak arkadaşlarım. Evet, şöyle çevirdikten sonra görüyor musunuz? Kıvrıla kıvrıla sinsi yılanlarınız var. Yine dikkat edin. Ve ben şurada üç tane hayvan resmi, hatta dört tane yan yana gördüm arkadaşlar. <clears throat> Bu da şöyle hissettim. Hislerim söylüyor, öngörülerim. Hayvanat bahçesi gibi bir yere arkadaşlarınızla gidiyorsunuz. Bu hafta sonu olabilir, hafta içi olabilir. Öyle bir plan yapmışsınız ya da yapacaksınız sanırım. Ee, iki, nasıl söyleyeyim? İki gün içerisinde de görünüyor arkadaşlar.
Size iyi gezmeler diyelim o zaman ve devam edelim. Ben evinizde bir değişiklik gördüm. Bir tadilat başlatmayı düşünüyorsunuz ya da başlatmışsınız gördüm. Ve birkaç eşyalarınızı yenilemek istemişsiniz. E, almak istediğiniz üç dört parça eşyanızı da bu üç dört gün içinde aldığınızı görüyorum. E, güle güle kullanın arkadaşlar. Dedikten sonra tabağımızı bir dökelim. bir iki saniye sizi bekleteyim. Evet. Yine sıkıntı gözyaşlarımız olmuş arkadaşlar. Evet, zaman zaman olabiliyor. Ama bunları çözüme odaklanıp atlatıyoruz arkadaşlar. Evet. Sorunlarımızı. Devam edelim. Ee, şu anda ben iş konusunda kafanızı şöyle bir karışık gördüm arkadaşlar. Ee, iki yol, iki seçenek belirlemişsiniz. Bir plan yapmışsınız kendiniz hakkında. Öyle diyeyim. Ee, acaba hangini, birinci seçeneği mi, ikinci seçeneği mi uygulasam işlerim daha iyi olur işim diye düşünüyorsunuz. Ee, şurada tabağımız size şöyle açıldığımız bir uyarı, bir yol göstermek istiyor. Ee, şimdi olanı, yani hemen eyleme geçireceğiniz gerçeği tercih ederseniz engellerle dolu olduğunu gördüm ben. Bakın karanlık, bu yol çıkmıyor arkadaşlar. Evet, öyle anlatayım ki siz ayırt edebilin, seçebilin. Uzun ve zor gördüğünüz yolu seçerseniz şöyle e, onun ferah, rahat olduğunu gördüm. Her işinizin rast gittiğini, uzun ve zor yolu seçerseniz arkadaşlar. Bazen en kısa yol bize en iyi bildiğimiz derler ya. Bu sefer öyle değil. İstisnalar kaideyi bozacak gibi arkadaşlar. Öyle görünüyor. Hiç tereddüt etmeyin. Zor sandığınız yol e, çok güzel gidiyor. Yani o karar verdiğiniz iş ne kadar güzel olduğunu göreceksiniz. Kendi gözlerinizle buna şahit olacaksınız ve yaşayacaksınız arkadaşlar. Öyle e, sizlere bir yol gösterdiği fincanımız. Evet. Çevrenizde şurada iki kadın gördüm ben arkadaşlar. Ortalığı karıştırmak için adeta böyle fırsat kolluyorlar. Öyle görünüyor. E, bu kişilere dikkat edin, temkinli olun. Bunlardan biri esmer, biri kumral olarak ben hissettim, gördüm arkadaşlar. <clears throat> Bu kişilere dikkat edin. Çünkü dikkat etmediğiniz takdirde kendinizi bu hafta içerisinde bir karışık olayların, lafların, üzücü durumların içinde bulabilirsiniz. Yine size uyarı mesajı arkadaşlar. Evet. E, aşk hayatınızda ise bir dargın, bir barışık günler bu haftada devam edecek gibi görünüyor. Hislerim bana öyle söylüyor.
Neden diye bir soru sorarsanız çok inatçı olduğunuzu görüyorum ben burada. İnadınızı biraz yenmelisiniz arkadaşlar. Çünkü neden? Karşınızdaki insan sizden daha inatçı görünüyor. O yüzden diyebiliriz buna. Seviyorsanız onu arayın arkadaşlar. Aşkta gurur yapmayın. Ee, sizin aramanızı bekliyor çünkü bu kişi. Ee, öyle diyelim. Siz onu ararsanız da o size e, daha çok yaklaşacak. Birlikte keyifli bir e, yolculuk yapacağınızı da aynı zamanda görüyorum ben bu hafta içerisinde. Size iyi tatiller olsun şimdiden arkadaşlar. Evet. Ee, sağlık konusunda da sizlere uyarım. Ee, soğuk algınlığı, diş, baş ve migren ağrıları gündeminizde olabilir. <clears throat> Dikkat edin arkadaşlar. Bir doktora görünün lütfen. Evet, bugünlük de çok vaktinizi almadan ben açılımımızı sonlandırmak istiyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, kanal, bu benim için çok önemli arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız, kanalımı arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz, e, videolarımdan haberdar olmak için zil bildirim seslerini açarsanız, açılımı beğendiyseniz beğeni yaparsanız ve bir nokta dahi olsa yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ben de emek veriyorum. Emeklerimin karşılığını almak istiyorum. Ruhtaşlarım, e, yarın pazar, e, pazar günleri açılım yapmıyorum. altı gün yapıyorum. E, haftanın altı günü sizlere her gün bir tane özel açılım gibi kahve falı açılımı yapmaya özen gösteriyorum. Vakit ayırıyorum. Sizler de beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için, vaktinizi ayırdığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Yeniden beni izleyen, dinleyen, abone olan Almanya'dan, Azerbaycan'dan, Türkiye'den tüm kardeşlerime, arkadaşlarıma, ruhtaşlarıma çok teşekkür etmek istiyorum. Beni destekledikleri için arkadaşlar. Evet, pazartesi günü görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum ruhtaşlarım. Hoşça kalın.